Kasımpaşa maçına gelince de iki sıfır öndeydik. üç üç oldu ama yazık ya. Yazık, gerçekten çok yazık. Ben açıkçası e, doğru bulmadım yani. Yani üç üç, iki sıfır öndeyken nasıl, üç sıfır öndeyken nasıl üç üçe maçı verirsin sen? Bir de evinde oynuyorsun. Evinde oynuyorsan o maçı alacaksın. Ya açıkçası e, buna değindiğiniz iyi oldu. Bir kere rotasyon işe yaramıyor açıkçası. Eğer rotasyon yapılmayıp gerçek kadroyla çıkılsaydı e, biz o maçı alırdık. Ama yazık yani. Yazık. Gerçekten çok yazık. Ben olsam e, yani rotasyon yapmam. Çünkü rotasyon yapılacak yer var, yapılmayacak yer var. Açıkçası çok yazık oldu yani. Takımdaki ana sorun e, önce ikisi öne geçtikten sonra birincisi skoru koruyamıyorsun. Skoru koruyamıyorsan da e, bir çözümü bulacaksın ama ne yazık ki bulunamadı. Bugün gene aynı Kasımpaşa maçındaki gibi hatayı yaptık. Öndeydik. iki iki bitti maç. Ama gerçekten yapılmaması gereken hatalar yüzünden maçı kaybettik. Ee, ona da gelince ya bugün hiçbir oyuncuyu ben başarılı bulmadım açıkçası. Şimdi şöyle bir durum var. Bir kere zaten Osimhen'in olmaması e, bizi bayağı sıkıntıya soktu. Osimhen olsaydı ben bugün o maçı alabileceğimizi düşünüyordum ama e, yani bunun neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Şimdi e, Okan Hoca bir kere üç maç ceza aldı Süper Lig maçında. Alanyaspor, Antalyaspor, Beşiktaş maçında kulübede olamayacak. Orada da İrfan Saraloğlu var. Onlardan o da nasıl bir şey yapacak bunu hepimiz bekleyip göreceğiz. Ama bu hataların yapılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Kaleciye de gelince ben Günay'ı yetersiz buluyorum. Yani Günay şu anda daha Galatasaray'ın kalesinde kaleyi koruyacak bir pozisyonda, yani yeterli bulmuyorum ben Günay'ı. Eğer Günay'ın yerinde başka birisi olsaydı belki de yenilmezlik gibi geliyor ama gerçekten çok yani zoruma gitti. Yani ya Barış'ın performansı bir kere Barış Alper bugün oynayamadı. Zaten kendisinin sezon başı transfer sezonunda teklifler geldi. Onu da gönderemedik. Şimdilik Yunus oynuyor ama bugün Yunus'u da pek başarılı bulmadım. Yani buradan önce bu sorunlar çözülse iyi olur. İki haftada takımda çok e, farklılık var. Bir kere şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani ben takımı bugün hiç başarılı bulmadım. Açıkçası bunu e, bir an önce ya çözüm bulsunlar ya da Galatasaray e, kulübünden ricam, lütfen olmayacaksa teknik direktör değişikliğine gitsinler. Yani bu tür şeylerin yaşanmaması gerekiyor bu Galatasaray kulübünde. Ya tabii Okan Buruk'u bugün açıkçası e, hani skoru da iki sıfırlık skoru e, bulduk ama koruyamadık. Eğer skoru korusaydı belki bir şeyler olabilirdi ama skoru koruyamadık. Ve açıkçası eğer teknik direktör değişikliğine gidilirse de e, Sayın Fatih Terim'in artık gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten Galatasaray kulübü için yani bu neden bugünkü bu maçı e, kaybettik anlamadım gitti. Çünkü bugün aynı hatayı Kasımpaşa maçında da yaptılar. Orada da üç sıfır öndeydik. Beraberliği bulduk ve kendi evimizde maçı verdik. Ama bunların ya bir an önce çözümü bulunsun ya da bulunmayacaksa da ee, dediğim gibi ya çözümünü bulurlar, bulunmayacaksa da ya da başka bir e, hoca getirsinler. Şimdi hafta sonu oynayacağım, oynayacağımız maçta biliyorsunuz az önce de söyledim. Sayın Okan Buruk üç maç ceza aldı. Maçları Beşiktaş maçında, Alanya ve Antalya maçında e, Sayın İrfan Saraloğlu e, takımın başında olacak. Tabii ben İrfan Saraloğlu'na da hiç güvenmiyorum. Ben açıkçası Okan Buruk'a da yani ceza alacağını hiç düşünmüyordum ama e, işte o maçı da bekleyip göreceğiz. Ama dediğim gibi bu tür şeylerin Galatasaray Kulübü'nde yaşanmaması gerekiyor. Tabii e, bunu Alanya maçını izledikten sonra e, daha detaylı bir bilgi verebilirim. E, son olarak söylemek istediğim şey, e, kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. İyi akşamlar.